Altcointurk YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle kilitlediğimiz dot miktarınca ne kadar Acala hak kazandığımıza birlikte bakacağız. Öncelikle distribution nokta acala nokta network adresine giriyoruz. Burada Polkadot G C cüzdanımıza giriyoruz. Polkadot G C cüzdanımızda üç noktaya tıkladıktan sonra Polkadot Relay Chain'in açık olduğuna dikkat ediyoruz. Ondan sonra burada adresimizi kopyalayıp sitede bizden istenilen yere yapıştırıyoruz ve aratıyoruz. Burada bizim kilitlediğimiz dot miktarınca ne kadar Acala hak kazandığımızı görebiliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız Altcointurk T V kanalına abone olabilir, videolarımızı beğenebilirsiniz. Teşekkür ederiz.